Left 4 Dead 2'nin 2. bölümüyle karşınızdayım. Dilim sürçerse affola. Şimdi videoya geçelim. Virüsün yayılma yolları. Virüs mutasyonlara uğramıştır. Boomer, Hunter, Smoker tarzı özel enfekteler ortaya çıkmıştır. Enfeksiyon 5 şekilde yayılmaktadır. Hava yoluyla, Boomer kusmuyla, ısırık, pençe, iğne ile enjekte, taşıyıcılar. Hava yoluyla bulaşma. ABD çoğu insanı maske dağıtıp broşürlerde maskenizi çıkarmayın yazmaktaydı. Oyundaki çoğu pilotun düşmesinin sebebi de hayatta kalanların bilmeden ve istemeden hava yoluyla virüsü bulaştırmalarıydı. Boomer kusmu ile bulaşma. Kişiye bulaştığında tüm enfekteleri üstüne çekmektedir. Kişi bağışıklı değilse de enfekte yapmaktadır. SIDA çalışanlarının kıyafetleri onları korur iken enfekteler tarafından saldırıya uğradığında dönüşmüştür. Nick bir SIDA zombisi gördüğünde şöyle der: Bu elbiseler ısırıkları durduramıyor. Boomerlar enfeksiyonun yayılmasında büyük ve önemli bir rol almıştır. Isırık ve pençe yoluyla bulaşma en yaygın bulaşma türüdür. Karakterlerimizin birçoğunda ısırık ve çizikler mevcuttur. İğne ile enjekte. Büyük ihtimalle Left 4 Dead 1'in fedakarlık bölümündeki tankta mevcut olabilir. Çünkü o tankın elleri zincirlenmiş ve sadece üstünde donu vardır. Göğsünde bir Amerikan deniz piyadelerine ait dövme mevcuttur. Büyük ihtimalle kendisine iğne enjekte edildi. Daha sonrasında da askeri bölgeye gönderilmek üzere trene koyuldu. Fakat tren kaza yaptığı için içinde mahsur kaldı. Yine aynı şekil birkaç insan da içinde mevcuttu. Fakat onları öldürdü. Tren kan gölüne dönmüştü. Taşıyıcılar. Oyundaki 8 karakterimiz Carriers yani taşıyıcılar olarak geçmekteydi. Askeri tim olan Rescue 7 ve Papa Gator telsiz konuşmalarında bizlerin bağışıklı olduğunu öğrenince helikopteri taşıyıcılar için hazırlayın dendi. Aynı şekilde Millhaven askeri üssündeki doktor da taşıyıcılar olarak bizlere seslendi. Taşıyıcılar bilmeden virüsü bulaştırmaktaydı. O yüzden her bölüm pilotlar zombi olup helikopterimiz düşüyordu. Çizgi romanda ise Left 4 Dead 1 karakterlerimiz olayı anlamıştı. Fakat çok geçmişti ve ordu özel taşıyıcılar için helikopterler yapmıştı ve gaz maskeleri takıyorlardı. Bu sayede daha korunaklı oluyorlardı.